Merhaba sevgili izleyiciler, ben Coinkoins YouTube kanalının proje ekibinden Lale. Bugün sizlere Bitcoin'in son durumunu ve önümüzdeki dönemdeki potansiyel hareketlerini ele alacağız. Bitcoin son zamanlarda dikkat çekici bir artış sergileyerek yatırımcıların ve piyasa takipçilerinin odak noktası haline geldi. Peki Bitcoin'i bu yükselişe taşıyan nedir ve yakın gelecekteki yatırımcıları neler bekliyor? Hadi detaylarına beraber bakalım. Öncelikli olarak Bitcoin'in son durumunu ele alırsak, Bitcoin son 24 saatte %4.28'lik bir artış ile 66.615 bin dolar seviyesine ulaştı. Bu yıl şimdiye kadar %59.32'lik bir artış göstererek piyasa değerini 1.31 trilyon dolara çıkardı. Bu rakamlar Bitcoin'in kripto para birimleri arasındaki lider konumunu pekiştirdiğini ve piyasadaki dalgalanmalara rağmen güçlü bir direnç oluşturduğunu gösteriyor. Peki kısa vadeli teknik analizlere göre bakarsak Bitcoin'in fiyatı önemli bir direnç seviyesi olan 61,544 dolara ulaştığında daha da yükselebilir. İlerleyen dönemlerde 64,848 ve 62,242 dolarlık direnç seviyelerine aşılması fiyatın daha da artacağını işareti olabilir. Ancak olası düşüşlere karşı 54,425 ve 52,597 dolarlık destek seviyeleri de bulunuyor. Son dönemde borsalardan 1 milyar dolar değerinde Bitcoin'in çekilmesi gibi önemli hareketler yatırımcıların Bitcoin'e olan güvenini ve uzun vadeli yatırımlar eğilimlerini gösteriyor. Bu Bitcoin için genel olarak pozitif bir görünüm sunuyor. Dahası bazı spekülasyonlar Bitcoin'in Mart ayında 100 bin dolar seviyesine ulaşabileceğini öne sürüyor. Bu tür tahminler Bitcoin'in boğa piyasasındaki momentumunu ve piyasa liderliğini vurgulayacak. Ancak Bitcoin'in mevcut durumu ve geleceğe yönelik beklentileri kripto para birimi piyasasındaki dinamik ve değişken doğasını bir kez daha göz önüne serecek. Yatırımcılar piyasadaki gelişmeleri yakından takip ederek olası fırsatları değerlendirmeleri ve risk yöntemlerine dikkat etmelidir. Bitcoin ve genel kripto para piyasası hakkında daha fazla bilgi ve güncelleme için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu videonun sonuna geldik. Bitcoin ve kripto dünyasındaki son gelişmeler hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bir sonraki videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer kripto para piyasasına yeni adım atıyorsanız da sıfırdan kripto eğitim serisi videomuzu da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.